Sol T T'den herkese merhaba.
Merhaba.
Ben Mehmet.
Ben de Günsel'in.
Ben de dış ses.
Merhaba ses.
Merhaba.
Bugün ilk program. Biraz heyecanlıyız. Bizleri rutubetli evlerinden izleyenlere merhaba.
Merhaba metrobüs keşmekeşinden bizi izleyenlere.
Kulaklığı olmadığı için izleyenlere, tutamaktan tutup ayakta durmaya çalıştığı için sadece dinleyenlere merhaba.
Evet. Merhaba. Belki şiddet görürüm korkusuyla mola odasına geçmiş bir sağlık emekçisidir bizi izleyen. Ona da merhaba.
Tuvaletten bozma mola yerinde bizi izleyen sevgili A V M emekçisi merhaba.
Bizi her yerde izleyebilirsiniz. Gece artık belki çalışmaktan yorgun bir şekilde yatağına yatmış uzanırken belki izliyordur bizi. Ona da merhaba.
Bütün gün ayakta kaldığı için tabanları şişmiş, o tabanlarında evindeki soğuk duvara dayayan kafe bar emekçisi merhaba.
Merhaba.
Şimdilik gündüzlerinde sömürüp sömürülüp geceleri aç yatan tüm insanlığa merhaba. Evet, e, önce T T olanlarla başlıyoruz.
Başlayalım. Bence Gülşen'le başlayalım.
Evet.
Söylediği şey de aslında hepimizin söylediği bir şey
<laughs> Evet, yani çok da haksız değildi aslında.
değil. İmam hatipler kapatılsın.
Evet, yani hashtag İmam Hatipler kapatılsın değil mi aslında?
Evet.
Yani T T olması gereken konu başlığı buydu.
Du-
Yani e, Gülşen'in söylediği söz ya da Gülşen'in başına gelen olay değil. İmam Hatipler kapatılsın başlığının T T olması gerekiyordu.
Evet, yani bu.
Ya benim de İmam Hatip'te okuyan arkadaşım var. Ya bir de e, hem Gülşen hem de eleştiren herkes böyle bir amayla başladı ya. Yani yapılan çok yanlış ama Gülşen de işte birazcık da haksızlık şeyde yaptı. Yapmadı kardeşim. Yapmadı. Kimseye haksızlık falan yapmadı ya. Yani olduğu gibi söyledi. Çok da doğru bir şey söyledi. Gülşen de geri basmasın, eleştirenler de geri basmasın yani.
Evet, bir de ben şey de biraz e, kurul, kurulmak demeyeyim de yani böyle düşündüğüm bir şey oldu. Abi Gülşen'i bile savunacağımız günler <laughs> bizimle yani. Hani Gülşen'i bile savunuyoruz artık yani nasıl bir Türkiye'de yaşıyoruz biraz düşünmek gerekiyor yani.
Peki şeye ne diyeceğiz? Bu gericilerin minnoş kalbine ne diyeceğiz? Ya, ya ne kadar kırılıyorlar ya.
Ha, çok kırılmışlar ya.
Ne kadar çabuk inciniyorlar.
E biraz da kırılın abi yani gerçekten kırılın yani zaten kırıldığınız yok da. Bir de savcı meselesi var. Savcı e, sonradan aynı savcı Celal Şengör'ü de e, çağırdı.
Evet ya. Şeydi, Sedef Kabaş'ı da galiba değil mi gözaltına alan e, savcı oydu.
Oldukça çalışkan bir e, savcı.
Evet. Ama çünkü şöyle yani daha yeni mezun ve kendini göstermeye çalışan bir e, savcıdan bahsediyoruz yani. Hani C V'sini doldurmaya çalışıyor arkadaşımız.
Yüksekten başladı. Bayağı duyurdu kendini bence.
Yani enteresan, evet, bir de Celal Şengör'ü de
Evet.
ya ne olacak ya? Hani bu insan kendi dışkısını yiyebilir yani ben kendi tadına baktım demişti.
Evet. Ha tadına da... Ha, değil mi? Doğru.
Bu gerçekten e, lanet olasıca düzenle bağını koparmayan her insana dönüp dolaşıyor. E, Kendi pisliğine bulanıyor. Yapacak bir şey yok yani. Ya bu arada e, öyle bir noktaya geldi ki şunu galiba tavsiye edebiliriz e, izleyicilerimize. Bu hafta gidemeyeceğiniz konserler.
Evet. Ee, Adana'da İlk Ayakkabı konserine gidemeyeceksiniz mesela. İptal edildi.
Evet, Bursa Nilüfer Belediyesi'nin e, düzenlediği müzik festivali, Nilüfer Müzik Festivali'ne ha gidebileceksiniz.
Aslında o festivale gideceksiniz de e, alkol yasağı var.
Ha içki konaklayamayacaksınız ve içki içemeyeceksiniz.
Bir de e, normal, evet normalde çünkü iki üç günlük bir etkinlik ve böyle hani çadırda falan da kalınabilecek bir etkinlikken bir de Aydın'daki e, otuz Ağustos e, etkinliğinizde zaten gidemediniz.
Hı hı.
Evet.
Gidemediniz muhtemelen. Ee, geçen haftaydı. Ee,
Bakalım daha hangi etkinliklere gidemeyeceğiz önümüzdeki günlerde.
paylaşırız, merak etmeyin. Zaten hep beraber gidememiş olacağız. Profesör Doktor Nevzat Tarhan.
Patron rektör.
Patron rektör Nevzat Tarhan. Üsküdar Üniversitesi rektörü değil mi?
Evet.
Üsküdar'a giderken. Şey yapmaya gerek yok. Tweet'e gerek yok ya. Biliyoruz Athena'yı şimdi onlar kazandı dedi işte Yunanlar.
Tamam.
Şimdi onlar kazandı dedi. Athena'yı Atinalı bir e, grup zannetti kendisi. Ve e, şimdi onlar kazandı dedi yani.
Yani hiçbir dostunuz yok. Yani e, hiç mi yanınızda böyle sevdiğiniz biri yok? Bir, abi sen ne yaptın?
<laughs> Abi ne dedin ya sen?
Ne dedin diyen.
E, abi o öyle değil.
Bir de profesör.
Hani Atin, Athena Atinalıdır. Ermenekliler Ermenidir falan gibi hani böyle <laughs> yaptıysa.
<laughs> O Konyalıyım diyorsun. Konya'ya selam. <laughs>
Ya bu adam e, şey biliyorsun psikiyatriye muazzam katkıları olan e, önemli bir hoca. E, şöyle katkıları vardı. E, solculuk hastalıktır. İşte ondan sonra dindarlık uzun yaşatır falan gibi şeyleri var.
Ben çok hastayım. O kadar hastayım ki. Evet.
Biz hastayız galiba değil mi?
Ben bayağı hastayım ya. Solculuğa hastayım.
So- <laughs> Solcuların hastasıyız.
<laughs>
<laughs> ee, yani şey Nevzat e, Tarhan da yani amansız bir e, gerici aslında ama e, onun şöyle bir şeyi var bence. E, bu düzene katkısı e, gericilikten ziyade bilimsizlikten.
Ama aa, lütfen.
Şey yapayım mı? Ben Nevzat Tarhan'dan not düşeyim ya bu arada listeye.
Lütfen.
Hocam.
Ee, hesap sorulacaklar listesi oluşturacağız bu arada.
Solcudan hesap solcu.
Ee,
Ya da şey mi? Nevzat Tarhan'ı profesör yapanlar. Yani Nevzat Tarhan ve Nevzat Tarhan'ın profesörlüğünde katkısı olanlar diye öyle bir not düşüyorum.
olur. Olur. Uzunca bir liste oldu.
Not düştüm. Bu hafta hep kötü şeyler olmadı biliyorsun.
Ha, evet.
İyi şeyler de oldu.
Gorbaçov öldü. <laughs>
Mihail Sergeyevich Gorbaçov, kısaca hain, öldü.
Hain. Pizza Hut reklamına çıkmış vakti zamanında beyefendi.
Evet.
İşte orada en sonunda işte Gorbaçov falan diye böyle şey, öyle şeyler söylüyorlar.
Yaşa Gorbaçov diye pizza kaldırıyorlar.
Ee, tam benzer zamanlarda e, bu Ukrayna-Rusya savaşından dolayı Pizza Hut Rusya'dan çekildiğini de açıklamış.
Yani burada bir bağ, şey var, çok mistik bir bağ var.
Evet.
Bu arada biz Pizza Hut diyebiliyor muyuz?
Reklam olarak değil, yemeyin abi falan demiş.
Bence demeyelim.
Ne diyelim?
Pizza reklamı.
Ünlü bir pizza diyebilir miyiz?
C diyebiliriz.
Tamam. Ünlü bir pizzacı Gorbaçov. Pizzacı Gorbaçov.
Diyebiliriz.
Tamam, pizzacı Gorbaçov.
Gorbi pizzaları gibi bir şey diyebiliriz.
Gor <laughs> Gorbi pizza. Tamam tamam. Yani evet, Gorbi pizzaları diye düzeltiyoruz o zaman.
Gor bir pizza.
Bir pizza reklamı.
Türkiye'ye geldiği bir zaman dilimi var.
Evet.
Ee, tabii işte üniversite yani den, işte ODTÜ'den kovulduğu zamanlar falan.
Ay evet ya. Hiç mi kimse ot diye gitme, başına bir şey gelir demedi acaba ya?
İşte onun da dostu yokmuş.
Onun da dostu yokmuş değil mi?
Yine <laughs> seveni olmayan biri daha.
Ama şey bu arsızlık artık yani hani şey arsızlığı. Ee, ya her yerde Sovyetler Birliği'nin yıkılması e, iyi bir haber olarak karşılanacaktır yahu.
Hı hı.
Arsızlığıyla muhtemelen.
Rahat rahat.
Rahat rahat gitmişler yani.
Derince kazın kuyusu ninim inim inilesin, mezarına bir tas suyu dökenin de avradını.
Dın dın dın.
Arkadaşlar avradını olmaz yalnız.
Ben derim ya, ben bir kadın olarak diyebilirim bence.
Ama arkadaş...
Peki o zaman.
Ha kadın.
<laughs> Peki, yani ben kabul ettim ama bir güzel daha haber var.
Ha.
Bir e, minik reklam e, yapacağız e, izninizle.
Ah evet. Sana torpil sen yap hadi.
<laughs> Hadi yapıcılara bir torpil yapıyoruz. Biri, hiçbiri, binlercesi.
Biri hiçbiri binlercesi.
E, on dört şarkılık bir albümümüz çıktı. E, çeşitli müzisyenlerle çalıştığımız, bir müzisyenin hayatından bir kesit anlattığımız bir albüm. E, biz çok heyecanlıydık. E, umarım siz de beğenerek dinlersiniz. Çünkü ben e, bilmeme rağmen e, yayınlandığı gece tekrar baştan sona dinleyip biraz böyle gözyaşı dökmüş olabilirim. E,
Ben de çok heyecanlıyım. Ben çok güzel dinledim hakikaten. Elinize ağzınıza.
çok güzel.
Çok güzel, çok güzel dinlerim ha ben bu arada. Güzel dinlerim.
<laughs> Çok güzel albümdür.
İyi bir dinleyici olduğum söylenir yani. İyi bir dinleyici olduğum söylenir.
<laughs> Güzel dinleme.
Yani az önce anlaşıl az önce anlaşıldığı üzere iyi bir söyleyici değilim ama iyi bir dinleyiciyim.
Siz de güzel güzel dinleyin. <laughs> Şimdi bizim e, bu programda böyle e, T T olanlar e, diye bir şeyimiz var.
Evet.
Biraz konuştuk zaten onu. E, bir de bizim T T olamayanlar, olmasını beklediğimiz ama olmayan bazı e, meseleler var. Biraz onlardan da bahsedelim Mehmetciğim.
Evet, olur. Ee, T T olamayanlarda bu hafta e, size iki tane başlıktan e, söz edeceğiz.
Hı hı.
E, ilki E T F işçileri.
Evet.
Bir ayı aşkın süredir e, hakları için direnen, e, mücadele eden e, E T F işçilerine bir e, kısa da olsa e, bölüm ayırıyoruz. Ama onların e, mücadelesi e, uzundur, devam ediyor, devam da edecek gibi.
Evet. Yani e, bir aydır e, işte fabrika önündelerde, şimdi daha fazla işte e, mağazalara gidip orada da eylemler yapmaya başladılar.
Evet. Patronun evinin önüne gittiler.
Evet, e, bir kadın patron.
Bu arada e, E T F işçilerinin e, başına gelenlerin ne olduğunu bilmeyenler için şuraya bir yere e, link bırakırız.
E, oradan haber linkinden detaylı okuyabilirler.
Hı hı. Yani T T olamamasının sebeplerinden bir tanesi Twitter camiasında yeterince saçma bulunmamış olabilir.
<laughs> Evet yani.
Ee, ama aslında e, gerçek hayatta oldukça saçma bir şey.
Evet.
E, işte tazminat alamamak, bir anda maaşsız kalmak, habersiz bir şekilde işten çıkartılmak falan filan gibi şeyler.
İşten çıkartılmak. Evet.
Oldukça saçma ama işte e, Twitter ca- camiamız bunu henüz o kadar da e, fark etmedi.
Fark etmedi ama evet, gerçek hayatta bir o kadar saçma. Fakat e, T T olamadı sosyal medyada. E, ama gerçek hayatta baş sıralara e, çıkacağı günleri heyecanla bekliyoruz.
Evet.
E, bu direnişlerin, direniş silsilelerinin.
Evet, zaten yani bu direnişler bitmez. Kadın bir patron olduğu zaman sanki söz söyleyemezmişiz gibi bir algı oluşuyor.
Hı hı.
Yani oysa ki işte Güler Sabancılar, işte bu Sanemler e, varlar ve e, bir sürü aslında kadının ve emekçinin, e, emekçiyi sömürerek aslında bugünlere gelebilmiş insanlar.
Aynen.
O yüzden kadın ya da erkek olmasının e, bir farkı yok bizim için.
Hı.
O yüzden kadın patronlar vardır. Onlarla da mücadele edilecek.
Sanem Dikmen. Kadın da olsan senden hesap soracağız ya.
Soracağız tabii.
Ekliyorum onu da.
Lütfen.
Ekliyorum onu da listeye.
Bir de bu hafta e, işte öğretmenlerle ilgili bir gündem oldu. Bu da yine bizim T T olamayanlar. Aslında biraz oldu. Atanamayan, kadro bekleyen bir sürü öğretmen e, şu an Türkiye'de çok e, komik rakamlara ve kötü koşullarda çalışıyorlar.
Ne yazık ki.
E, ve bununla ilgili bir eylem aslında ve e, çok kötü bir müdahale oldu. İşte orada görüntüler de var. Yine herkesin aslında gördüğü işte bir kadın öğretmeni e, bağıran falan diye böyle muhteşem e, polislerimiz var biliyorsunuz.
Al bunu, al al al.
Onlardan biri yine orada şey yapmış. Ama
Ve muhtemelen bir şey soracağım. O polislerin içerisinde atanamamış öğretmenler vardır.
kesin vardır.
Kesin vardır yani.
Ama e, orada yine mesele e, bu koşulların da değişmesi gerektiği. Yani ben bir dönem işte e, özel bir kurumda çalıştım bu arada. Şöyle bir hikayem var benim. İşte asgari ücret o dönem işte bin yedi yüz elli falan gibi bir şeydi. E, ve benim sözleşmemde öyle bir şey yazıyordu. E, sonrasında e, asgari ücret arttı ve artıştaki o meblağı ben e, kuruma her ay tekrar geri ödedim. E, ve evet, zaten her seferinde de öyle dedim yani.
Çalıştığın için para mı verdin? Ha bayağı.
Paraya ihtiyacınız var herhalde falan gibi şeyler söylemiştim. Asgari ücret üzerinden yapılmıyor sözleşmeler falan filan ve üstüne hakikaten her ay tekrar öğretmenler bu parayı veriyorlar kurumlara.
Evet. Yani özel okul öğretmenleri şu an tabii inanılmaz bir... Ya zaten eğitimin paralısı mı olur ya bir kere?
Sorsan, sorsan Türkiye'de parasız bir eğitim sistemi var.
Çikolata mı bu ya?
Süleyman Soylu bunlar kamu öğretmeni değil falan gibi şeyler de söylemiş. Zaten mesele özel öğretmenler. Yani, evet yani.
Özel okul öğretmenleri.
Ya çok zeki adamlar bunlar ya. Gerçekten.
Olayın o kadar farkındalar işte yani hani şey.
Tabii.
Ee, öteki de yani R T E de e, Çapulcu dedi gene.
Evet.
Ne kadar çok sevdi bu lafı ya, çapulcu.
Çapulcu. Evet. Hadi bir bakalım. Hep beraber bir bakalım çapulcu ne demekmiş.
Haydi bakalım.
Ee, başkasının malını yağmalayan, yağma ile geçinen yağmacı. Birini hatırlattı bana ama sana
Bu şey değil mi ya? Ha şey. O değil mi ya? R T R T
<laughs> bu kadar çabuk mu ya? <laughs> Hemen geldiler.
Geldiler mi?
Geldiler. Arkadaşlar <laughs> ilk ve son program.
O savcı mı geldi ki acaba?
<laughs> Olabilir. Genç savcı.
Yalnız devlet bayağı hızlı çalışıyor ha.
Çok.
Ya biz mesela niye, biz niye, bizim camiada niye direniş olmuyor ya?
Belki bizim de bir gün e, sigortalı çalışacağımız bir iş olursa önce sigortalı çalışıyor olmamız lazım.
Ha.
E, Mehmet tiyatrocu bu arada, oyuncu.
Doğru, önce.
Ben de müzisyenim ve e, biz yok.
Sigorta işlerimiz yok bizim.
Yani çok iş yapıyoruz ama öyle bir şey yok.
Ne yazık ki. Az para kazan.
Ama yani bizim de bir e, umudumuz belki bir gün işten atılırız falan sigortalı girdiğimiz bir işe.
<laughs> Mesela.
Böyle tiyatronun önüne böyle bir çadır kurarız. Bir direniş çadırı da bizden olur.
Falan.
Üf.
Oyuna çıkmayız, konsere çıkmayız.
Mesela ne güzel olur. <laughs> İşimiz olsun da işten atılalım, mücadele edelim.
Edelim. Evet, sıradaki e, bölümümüze geçelim.
İşin aslı.
Gülsün'ün işin aslı bölümü. Neyi konuşacağız?
otuz Ağustos meselesiyle ilgili aslında hani Zafer Bayramı vesaire.
Evet, evet.
E, Cumhuriyet bir devrim midir gibi bir takım konuşmalar Twitter'da yine böyle aktı.
Evet. Yani Cumhuriyet devrimi midir değil midir tartışması yapıldı. İşte yok e, efendim Cumhuriyet Burjuva devrimi olduğu için işte Fransız devrimiyle kıyaslanıp işte ama Fransız devrimindekiyle Cumhuriyet devriminde, Türkiye'deki Cumhuriyet devriminde devrimi yapanlar aynı e, sınıftan insanlar mıydı? Askerler değil miydi? Falan filan gibi böyle tuhaf Cumhuriyeti boklamak üzere ne yapacağını şaşırılmış bir halde e, konuşuldu.
Konuşuldu.
Bir, bir sana bir, bir sorayım sence kısaca, hani Cumhuriyet devrim midir değil midir?
Lütfen sor. Cumhuriyet bir devrimdir. İşin aslı bitti. <laughs> Bu kadar.
Yoksa acaba önce herkes kişisel devrimini yapmalı ondan sonra mı?
Hı.
Ben mesela içimdeki hilafeti yıktım.
<laughs>
Ya saltanatı kaldır içimdeki artık.
Saltanat
Bir kaldırdım içimdeki saltanatı, bir ferahlık, böyle bir rahatlık, bir şey geldi yani.
geldi. Doğru.
Size her hafta e, bu programda İstanbul'da hayatta kalma rehberi, Türkiye'de hayatta kalma rehberi, sıradan insanın, senin benim gibi insanın e, hayatta kalma rehberi, tırnak içinde tavsiyelerde bulunacağız.
İstanbul'da, Türkiye'de hayatta kalma rehberi.
Bu hafta şunu yapmak istedik. Malum yeni o...
Tavsiye şey değil mi ama metrobüs çok pahalı, gidebiliyorsanız yürüyerek gidin falan gibi tavsiyeler.
<laughs> yani
Bu hafta şey yapalım dedik, e, kiralık ev bakalım dedik.
evet.
İstanbul tümü ilçe seçmeli.
Seçme İstanbul tümü, kiralık, başka hiçbir kritere gerek yok.
Hmm.
iki artı bir, bir artı bir, üç artı bir hepsi olur.
Hepsi olur.
Hepsi balkonu olsun, hiç önemli değil. Tamam, kiralık daire İstanbul ara.
Ay bir dakika, ne yaptım? Aradık.
Aradık.
Şimdi bunu fiyata göre en düşükten.
Ee, sırala. yirmi dört bin iki yüz kırk altı tane ilan bulundu. En düşükten başladık. yüz lira mı? Ha o da odaymış, pardon.
Sevimli oda.
O da.
O da zaten
Bayana kiralık odam.
Genelde bayana. Ben biraz atlayacağım.
Bayan.
Evet. Uzun uğraşlar ve zaman açısından biraz zaman geçti daha doğrusu.
Biraz bayağı zaman geçti. yirmi beşinci sayfada falan bulduk galiba.
Ee, bulduk. E, Maltepe Esenkent'te. Ee, Esenkent Mahallesi bilenler vardır. Biraz böyle Gecekondu Mahallesi gibi bir mahalle. Yani böyle zamanında e, işgal edilmiş mahallelerden. Diyebilir miyim? Böyle bir şey var, bilgi var değil mi?
İşgal demeyelim de insanların gelip yerleştiği diyelim.
İşgal. <laughs> Evet.
Tamam, evet, pardon.
E, girip yerleştiği bir mahalle. E, oldukça eski bir bina bu arada. Hani e, kirası iki bin iki yüz elli.
Yalnız gecekonduyu bahçe katı diye e, ev sahibinin yazması.
Evet, bahçeli.
Bahçe katı. Bahçe katı ve bahçeli bir daire olarak yazmış.
E,
altmış beş metrekare, bir artı bir. Fakat sobalı.
yani e, duşakabinin içinde klozet var.
Evet. Bir de buraya leğen koymuşlar. O da kullanılıyor galiba.
Baktığın zaman hani böyle ev diyebileceğin bir şey yani çatısı var sonuçta. Kirası yüksek böyle bir ev için. Hani bu evde oturan kişi nasıl ödeyecek bunu, sonrasında nasıl geçinecek vesaire gibi şeyler de var.
iki bin iki yüz elli lira. Ya bu arada böyle evlerde e, oturan yani milyonlarca emekçi var. Yani İstanbul'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde e, fabrikalarda e, ucuz iş gücü olarak çalışmaya gelip bir yerlerde de yaşamak zorundalar, barınmak zorundalar. Bu arada Esenkent Mahallesi e, işte E beşin üstünde e, tepede bir mahalle.
Hı hı.
Oraya ulaşım da bayağı zor.
Evet, belediye otobüsü de az.
Evet.
Ee, yani bir de abonman meselesi giriyor böyle bir evde oturduğun zaman.
Tabii. Bir de o giriyor. Yani bunu aslında bir üç bin civarında falan bir daire diyebiliriz.
Evet.
E, bu evler şu anda bahçeli ev diye iki bin iki yüz elli liraya, üç bin liraya, iki bin beş yüz liraya kiralanıyor.
Yazalım.
Ev sahipleri.
Yani ben ev ararken biraz böyle şey oldum yani. Canım sıkıldı öyle söyleyeyim.
Ev sahipleri.
Yüzüm düştü biraz. Ev sahiplerinden soralım hesap.
Buraları yurttaşlara kiralayan ev sahipleri. Siz de listedesiniz. Ee, biz bu bölümde e, şimdilik kiralık daireye baktık. Önümüzdeki bölümlerde yine inatla kiralık daireye bakmaya devam edeceğiz.
Bakacağız.
İstanbul'daki en ucuz kiralık daireye. Ee, ne zamana kadar?
Ne zaman?
İnsanca.
Ne zamana kadar? Ben de ne zamana kadar?
<laughs> Ne zamana kadar? <laughs>
Gerçekten bana bir zaman soruyorsun sandım.
Yani hepimizin insana yakışır evlerde e, ücretsiz bir şekilde ya da çok cüzi miktarlarda yaşayabileceği güne kadar.
<laughs> Yaşayacağımız günler oldu.
Yavaş yavaş programımızı bitirelim.
Bitirelim.
Sona geldik. Umarız eğlenerek izlemişsinizdir, izleyeceksinizdir.
Biz çok eğlenerek çektik.
Biz de çok eğlenerek çektik.
<laughs> Bak belki sol T T'de T T olamayanlar da kendimizi, kendimiz çıkarız.
Önümüzdeki programda çıkarız, konuşuruz. E görüşmek üzere.
Görüşürüz.
E oldu mu? Bence oldu önümüzdeki hafta.
Oldu. Yani biraz bitiremedik gibi oldu ama olsun.
Bitiremedik ya ama. Yani görüşürüz önümüzdeki.
Birbirimizi, kendimizi tanıtıyor muyuz?
Eğlen iyi.
Günsel'in Mehmet diyor muyuz? Gerek var mı böyle bir şey?
Gerek var mı bilmiyorum, ne dersiniz?
<laughs>
Hadi bakalım. Ben Mehmet.
Merhaba. Aha. Hemen başladık.
Aha dur tamam başladık, tamam hadi.
<laughs>
Hemen sıradaki konumuza geçmek istiyorum. Nevzat, Nevzat Tarhan ama...
Tarzan.
<laughs> Yok buraya at, olmadı. Buraya koymuyorum. Tamam hadi. Eşeği çaldımsa...
Saldım saldım.
Ha, eşeği saldım.
Yapıcıların yeni albümü çıktı. Ee, biri binlercesi ve... Ay pardon, adını yanlış söyledim ya. Biri hiçbiri binlercesi.
Bunu şeye koyalım. Kamera arkasına koyalım. Sanem Çelik. Ama Sanem Çelik ne lan? <laughs> Sanem Demir dedim. İlk programımızın sonuna gel gelelim. Gelelim, gelelim.
Yok olmuyor ya. Beceremiyorum. Bugün hiç olmadı.
Ya hadi tamam, tamam olacak olacak. Gelelim.
Nasıl kapatacağız ya?
Bir kapanış kapanış bulun. Kapanış bulmadık biz.
Abi böyle böyle mi
Biz nasıl kapattık?
A- açlık da.
kapansak acaba?
Ne?
Böyle <laughs> Fade out.
<laughs> Konuşarak kapattık.
<laughs>
Eskiden şarkılar.